Nasıl bulacağız onu?
Sana basit bir ipucu baba.
Artık çok geç.
İşliyor muyuz?
Engin Bey, bu işte bir iş var.
Hastalık muhtemelen bulaşıcı. Önemli bir şey değil.
Ben geldim. <laughs> Sizi çok özledim. Ne oluyor ya?
Evdekiler hastalanmadı. İkinizden biri tarafından zehirlendiler.
Kaçacak. Yine evden kaçacak.
Sanırım ne olduğuna dair bir fikrim var. Evden biri tahlilleri alıp benden sakladı. Dergiye baktığımda o sayfanın alındığını gördüm.
Odanda disko efekti olduğunu biliyorum. Karnım çok kötü.
Kaldı.
Mübeccel çok iyi.
Anlamadım.
Önceden bakıcıydım. Hasta olunca hasta bakıcı oldum. <laughs> Ben o anı mahvettim değil mi?
Öyle oldu.